S. S. Arkadaşlar herkese selam. Dünden sonra gelişmeler oldu. O gelişmelere bakacağız. Dün ilk önce bu Volvo'ya bakmıştık. Şu an Volvo'nun Def Reader yapılıyor. Ondan sonra bana bir Freightliner'a bakmıştık. O Freightliner bugün dealer'a gitti. Dealer'dan ne zaman çıkacağı belli değil. O yüzden Ateş Eke ile konuştuğumuz, Asrettin Eke ile ayarladığımız tırı ayarladık. Kayıtlarını yaptık. Bütün her şey ayarlandı tırın. Son bir eksiği vardı mekanik, onu da ayarladılar. Ateş Ekegil mekanikte çalışıyorlar. İçeride son sıra çalışmalar devam ediyor. Şap hızlı bir şekilde devam ediyor. Tırlarımız burada devam ediyor. Bazı Türk abiler gelmiş bugün. Onların tırları da halledildi bugün. Bugün onlar da halledildi. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Bu aralar bu taraflarda grip salgını var. Şimdi arkadaşlar bu tıra bakmıştık biliyorsunuz dün. O tırın pazarlığına geçebiliriz. Ama şu an için Freightliner'dan haber bekleyeceğim. Bu tıra Meriç çıkacak. Serkan abiyle birlikte team çalışacaklar şimdilik. İstersek bu tırı alabiliriz. Fiyatta 40-45 bin bandında olabilecek tır şu an. Yavuz sürüyor. Yavuz tırın en son ayarlarını yapıyor. Yol için hazırlanıyor. Ve bu karşınızda gördüğünüz Freightliner'da bana ayarladık arkadaşlar. Bu 2023 Freightliner 330 bin mile'da. En son bir termostat değişimi varmış. Bugün o termostat değişimi de yapıldı tırın. Ve bu tırla artık yollara çıkacağım tekrardan. Bir an evvel yollara çıkmak istiyorum. Çok sabırsızlanıyorum yollara çıkmak için. Yollara çıkmayı çok özledim. Yollarda olmanın verdiği huzur başka hiçbir yerde yok. Bana baktığımız Freightliner ise arkadaşlar bugün dealer'a gönderildi o Freightliner. Ve o Freightliner'ın ne zaman çıkacağı belli değil. Bu yüzden de şimdilik ben bu tırla bir an evvel bir yola çıkıp benim nabzımı düşürelim biraz. Ondan sonra o Freightliner için konuşuruz. Meriç de gelmiş. Kolay gelsin herkese. Şimdi Meriç de bugün yola çıkıyor. Ben de bugün yola çıkacağım arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz Freightliner'la artık yollarda olacağız. Artık ne kadar süreriz, ne olur ne biter bilmiyorum. Ardından diğer Freightliner için pazarlığa geçeceğiz. Bugün tüm gün boyunca yine şirketteydim. Görüşmeler, ayarlamalar devam etti. Bugün dealer'a götürdük tırı. Onun ne zaman çıkacağı belli olmaz çünkü sigortada bir sorunu var. O sigortanın da bakılması lazım ve Freightliner'da sigorta kutusu olarak her yerde oluyormuş. O yüzden nasıl olur bilmiyorum. Gelin bir en son bir Ateş Eke'ye selam verelim. Ondan sonra da bu videoyu kapatalım arkadaşlar. Bir de tırda priz var mı yok mu onu anlayamadım. Onun da sorayım. Onun dışında tırda bir sıkıntı yok. Her şey ayarlı. Zaten modelli bir tır. Meriç nereye Meriç?
Sen her şey hazır değil mi?
Burada da arkadaşlar shop'ta çalışmalar devam ediyor. Benim eski gazi de burada arkadaşlar. Paşa burada. Ateş Ekim, Ateş Ekim, nasılsın? Ateş Ekim.
Eyvallah. Nasılsın abi?
İyidir abi. Hazırlandı, yola çıkıyorum ben. Hakkını helal et.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Görüşürüz abi.
Sana bir de bir şey sorayım.
Aha.
Bu tırda priz var mı?
Priz. Vallahi bakmadım da bakarız.
Bakarız. Arkadaşlar
Şu Yavuz'a söylesene. Yavuz'un şey inverter var mı? Dolap var mı? Onlara bir baksın da.
bakalım o zaman.
Yavuz Eke. He? Ya bak da adamı yola gönderiyorsun. Şeyine bak. Kimi?
Benim tırda inverter var mı? Priz var mı? Ona bir bakalım bir.
Var mı? Dolap çalışıyor mu? Microwave var mı? Tamam ya. Yükün mü var? Hemen mi çıkıyorsun?
Tamam gel bakalım da çıkarız belki.
<laughs> Hadi bak. Bir kulağına da sigara çarpmış. <laughs> Birer tane var.
Yavuz Ekem'le bu tırı ayarladık en son. Beni de gönderiyoruz. Ben bütün...
Çok güzel tır ayarladım ama sana.
Eyvallah, sağ olasın. Şimdi biraz bununla keyiflenirim. Sonra kendi tırımla çileme başlarım.
Aynen öyle. Alıştırma.
Gelin arkadaşlar tıra da bakalım bir birlikte. Zaten bol bol videosunu çekeceğiz tırın. Neler olup neler bittiğini.
Bak bu hava kablon kanka.
Oo. Bunun bağlantısı nereye yapılıyor?
Bununla bu tire'ları ölçmeye zaten biliyorsun. Bunu bu kırmızıya bağlıyorsun.
Emergency.
Emergency'ye. Bu da şurasından da hava alıyorsun.
Bunlar da swaplar iyi, güzel.
Buradan da hava alıyorsun.
Tamam.
Ondan sonra invertör içeride herhalde. Bunlar güzel. Bunu yeni aldık. Üstüne zincir falan çözdük yeni.
Zincir takımları tam mı peki?
Garmin'in yeni, evet. Buzdolabın çalışıyor sapasağlam.
Çalışıyor.
İnvertörün de çalışıyor senin.
Var mı? Bakalım bir.
Yoksa buzdolap çalışmaz.
Göremedim ben, baktım da bugün.
Ben de göremez, zincirler orada. Ama yok, bunun kendindenmiş invertörü orada. Şurası bak. Şu var ya.
He.
Estar. Heater stop diyor.
Buna priz takacağımız yer yok mu peki?
Heater, heater, enable. Tamam, buradan açıyorum.
Bu EPC.
Öyle, bu APC'miş. APU. Enable, stop. Enable, stop.
Onda derece mi ayarlıyorsun, on off mu yapıyorsun sadece?
On off yapıyorum. Sağ solda da derece var.
Hı hı.
Şöyle stop yapıyorum. He.
EP'de arkadaşlar tır kendisi derecesi düştüğü zaman çalışan bir sistem. Yani tırı sürekli çalıştırmaya gerek yok. Tır çalışmıyor değil mi EP'de?
Senin invertörün yok ya, gerek yok. Senin çalışıyor her şey zaten.
Dayı ama priz lazım. Hani mikrodalgaya falan prize nasıl atacaksın?
O da burada bir yerde olacak. Ya Mehmet abi nerelere karıştırdık? Bunu karıştırdık.
Onun arkasında olabilir mi?
Muhakkak bir üçlü kablo çıkmıştır da bir yerden. Nerede acaba?
Aküden mi çekmiştir kabloyu?
Yok, hiç zannetmiyorum. Şuralarda.
İnvertör yoksa nereden atacak?
Bunlar çakmaklık. Bunlar priz. Bu hakikaten invertör nerede? Bu mu acaba invertör? Yok, bu da fan.
Hı.
Burada da yok.
İnvertör mü, inventör mü?
İnvertör.
İnvertör de arkadaşlar tırdaki elektrik gücünü sağlayan alet. Yani aküden elektriği böyle prizlere çekiyor. Normal.
He, burada.
Aha. İnvertör de çıktı buradan.
Heh, açlık priz de burada. Bunun üçlü prizi var mı? Olması gerek şu mesela. Üçlü priz. Evet. Al. Ne üçlüsü?
Üçlü priz de varmış.
Beşli, onlu al. <laughs> Hepsi var orada.
Oba. Tır çok ayarlıymış birader.
Çok ayarlı.
Keşke şöyle bir tır alabilsek ha.
Çok geçerli inşallah.
Kardeşim sana teşekkür edeyim. Buradan çalıştın, çabaladın bizler için. Meriç'i de ayarladık. Beni de ayarladık.
Abi yapacak bir şey yok. İşimizin başındayız. Her zaman.
Eyvallah Yavuz kardeşim.
Herkese.
Benim bir de en son bir tabletim eksik herhalde. Onun dışında bir eksiğim var mı sence?
Tabletin eksik değil. Sıfır tablet var sana.
O da içeride.
İçeride. O da içeride.
Tamam.
Benim masada. Bunları cama ön tarafa yapıştıracağız.
Öne yapıştıracağız. Bunu da buraya takacağım.
Bunu da buraya takıverelim hatta.
Bu da şey hatta değil mi?
Prep. Wait station.
Bunlar da Weigh Station'a gelince öter bu arkadaşlar.
Aynen. Yeşil, kırmızı.
Hadi ben çıktım yola. Görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Allah'a emanet. Bu videoyu böyle bitiriyorum.
Allah'a emanet. Her şeyin tamam.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhaba. Şimdi tekrardan tıra geçtiğime göre artık yolculuk videolarına başlayabiliriz. Sizleri de bu yolculuğuma davet ediyorum. Şimdi önceki videolardan takip edenler bilecektir. Ben yeni tırıma geçmiş bulunmaktayım. Ve tırıma hazırlık sürecimde sizlere de bir tırın yol hazırlığı nasıl oluyor onları anlatarak yolculuk videolarımıza başlayalım istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu kullandığım tır temiz bir tır. Görüyorsunuz. Burada ben de ilk temizliğimi yapıyorum tırda. Arka bölümü göstereyim. Işığını açalım arkanın. Burada kontrol paneli var. Burada ışıklarımız var. Gece ışığı. Testini bunu kapatabiliyoruz. Öncelikle tırı tanıtayım bari. Buraya kadar gelmişken tırda neler var? Bu arkadaşlar yağ filtresi. Bu da kaç PSI olduğunu arka tekerlerin. Bu da ön tekerlerin. Bunların normalde aynı olması gerekir. Bu hararet için. Bu da aksılların PSI'yi. Bunları sürekli bu turboymuş pardon. Ben de yola çıkınca daha fazla öğreneceğim aslında. Çünkü uzun bir ara oldu. Uzun bir aranın ardından tırla yola çıkınca tekrardan tazelenecektir bilgiler. Burada da arkadaşlar arka tekerlekleri indirip kaldırmayı, yani tırı aşağıya çekip yukarı çekmeyi görüyoruz. Bu trailer brake'leri biliyorsunuz. Truck brake, trailer brake. Burada da engine retarder tır var burada. Onu biliyorsunuzdur. Burada da cam için olan panel var. Kontrol paneli. Tır arkadaşlar baktığımız zaman da 333 binde bir tır var. Temiz. Bu görmüş olduğunuz alet pardon. Truck GPS'i. Yolları bununla gidiyoruz. Onun setup'ını ayarladık. Ondan sonra prepass var. Bu prepass arkadaşlar weigh station'lara yani kantarlara geldiğimizde bize geç veya gir diye söyleyen, ikaz veren bir alet. Burada da aracın kamerası var. Bunlar da aracın güç paneline bağlanıp enerji veriyor. Bir de arkadaşlar görmüş olduğumuz tablet var. Tablet de sıfır geldi. Döndüreyim şöyle kamerayı. Bu tabletle de Bizim logbookumuz olacak. Yani takometre olarak Türkiye'de bilinen logbook olacak. Bunda bizim günlük çalışma saatlerimiz gösteriliyor, yazıyor. Bunu biz kuracağız. Şu an için sim kartı halen yok. Bunun sim kartını taktıktan sonra internette de olmuş olacak. O şekilde de her yerde bu logbook'u kullanabiliyoruz. Yani internet ile çalışan bir alet. Ve arkadaşlar devamında da söyleyecektim. Sim kartını taktığımız bir alet. Tamam, burayı tanıtmışım o zaman, <laughs> söyleyecek bir şey kalmamış. Burada da tırın kabinlerini görüyoruz. Burada tırın her yerinde bölmeler var. Freightliner'ı beğendim. Yani bu modelini beğendim. İşin açığı burada her yerine güzel bir şekilde kabin ayarlanmış. Buranın açık olması da güzel aslında. Ve arka bölümü de göstereyim. İlk olarak arkadaşlar buralar şimdi temizlendiği için pırıl pırıl kokuyor. Buzdolabı var. Buzdolabı çalışıyor. Kontrol edelim. Soğutması iyi. Buzluk kısmı da burada. Ondan sonra burası çift yataklı double bed yatak, aşağı ve yukarı yatak olmak üzere. Ve burada da arkadaşlar bunun merdiveni var. Oo, bu nasıl olur? Bunu açıp da mı <laughs> geliyor? Şunu böyle koyayım bir, ben bir şunu çözeyim bir hemen. Yani ondan ziyade bunu merak ettim. Ha, bu kalkması için döndürülen bir panel. Peki bu yatak nasıl açılıyor? Merdivende böyle açılıyormuş. Bu şekilde de yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda yine kabinlerin üstlerinde de eşya koymalık yerler var. Burası training kısmında veya team çıktığımızda işe yarayacak kısım. Bunu böyle koyup bunu da şöyle kaldırayım. Otomatikmiş. Benim önceki Volvo'da üstten böyle kemerle bağlıyorduk. Yukarıdaki ışıklandırma sistemi güzel aydınlatıyor. Burada da görmüş olduğunuz kabinler var. Bayağı geniş, içi büyük. Ondan sonracığıma burada üst kabin, alt kabin. Burada başka bir kabin daha var. Ve burayı da göstereyim arkadaşlar. Bu da bizim stickerlarımız, company name'imiz.
Şunu da kaldırdığımız zaman tırın bu alt bölümünde de yerler var. Buraya da eşya koyulabilir tabii ki. Ve arkadaşlar inverter var. Burada görmüş olduğunuz inverter. Bu da tırın içindeki elektrik bağlamını veriyor bizlere. Şu an benim için yola çıkmak için sadece takometrenin ayarlanması var. Sim kart ayarlanacak. Ondan sonra bu görmüş olduğunuz kayıt dosyaları, registration'larımız. Bunları cama yapıştıracağız. Bu da truck adına bilgi veriyor. Şirket plakalarını değiştirdiği için tekrardan bunları asıp plakaları güncelleyecekler. Eşyalarımı tıra yerleştireceğim. İşte yatağı, çarşafları vesaire, kıyafetlerimi getireceğim. Ondan sonra tam anlamıyla yola çıkmış olacağım. Bir drug test vermek için bugün yük gelse bile çıkacağım ama yarın tekrardan bir drug test vereceğim. Onun için bugün yine paydos olarak geçmiş olacak ama yük çıkar mı bilinmez. Burada da diğer kabinleri görüyoruz. Bayağı tırın her yerinde kabinler var. Sevdim. Hem geniş hem ferah hem de kullanışlı. Eşya koymak için bayağı bir yer var. Benim Volvo'da hatırlarsınız buzdolabı sıkıntılıydı. Buzdolabını değiştirmiştik. Buzdolabım daha büyüktü. Şimdi daha normal bir tırımız var, yani daha normal bir buzdolabı var. Modelli tır kullanınca heyecanlanabiliyor insan arkadaşlar. Burada da koltuk ayarlarını görüyoruz. Bu yukarıya, bu aşağıya, öne arkaya ayarlıyor. Burada da bel ve üst kısımlarda ayarlama yapıyor. Burada da koltuğu öne atıyormuş bu. Öğrenmiş oluyoruz. Neyse, koltuğu geriye çekelim biraz. Ön koltuklar için geçerli. Şoförler için normalde de masaj kısımları oluyor arkadaşlar. Ve tırı bir de dışarıdan bakalım. Burada farlarımızı da göstereyim en son, aç kapa ve ayarlanabilir direksiyon. Burası da gaz fren bölümü. Burada da yine elektrik paneli var tekrardan. Buradaki prizi aç kapı yapıyor. Camlarımız içeriden fark etmemişim. Camlar da oradaymış arkadaşlar. Tır da dışarıdan bakılınca bu şekilde. Biraz kirli ama olsun. Böyle bir tırla yollara çıkmak gerçekten keyifli olacak benim için. Burada da fotoğrafını vereyim, kapak fotoğrafını. Videoyu oradan açmış olacaksınız, bilirsiniz.
Tır gayet temiz, kullanışlı, iyi görünüyor. Bu da benim yadigar. Araba burada duruyor. Arabayla eşyalarımı buraya taşıyacağım. Arka ışıklar açık kalmış. Biz burada trailerları tak çıkar usulü yapıyoruz. Bunu çekip trailer çıkmış olacak. Ardından ayağını indireceksin. Buradan air brake'lerimiz var. Bunları takıp trailer'ı hareket ettiriyoruz. AP'si var arkadaşlar tırın. Tır yani her zaman çalışmak zorunda kalmadan sıcak duracak onun sayesinde. Ona da yakıt koyuluyor herhalde bir yerden de içeriden mi yakıtı alıyor, başka bir haznesi mi var bilmiyorum. Kabloya baktığımız zaman içeriye o bağlantıyı götürüyor, hortumunu götürüyor. Bir yerden bağlantısı var mı diye çözmeye çalışıyorum. Şurada küçük bir boru var dışarıya doğru akmış. Onu göremedim. Anlayamadım daha doğrusu ne için olduğunu. Onu bakarız arkadaşlar. Burada da truck'ın yan haznesi var. Orası da buradan açılıyor. Burayı da açtık böyle. Burada da işte triangle'larımız var. Tır için alet edevat kısımları burada. Hava hortumu var. Akü şarjörü var. Bu da lastiklerin tekerini kontrol ettiğimiz bir alet. İyice kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi tır bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan içeriye bir selam. Camlar orada. Camlar açılıyor mu? Camlara bir bakayım bir. Cam buradan sürgülü herhalde. Aynen buradan aç kapı yapılıyor. Ben şimdi müsaadenizle arkadaşlar kıyafetlerimi getireyim, yerleştireyim. Ondan sonra da yola çıkmak için hazır olmuş olacağım. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yollarda artık görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim. Biraz vücudum böyle kırgın gibi, yorgun gibiyim. İdare edin arkadaşlar, sesim böyle enerjiksiz geliyorsa. Tekrardan görüşürüz.